Her gün güneş yeni umutlar için doğar. Denizdeki dalgalar gibi dalgalanan hayatların yaşandığı yerlerdir sokaklar. Sokaktaki her yüzde bir ifade, her ifadenin altında yatan bir acı vardır. Hayat kimi insanlara umut ve yaşama sevincini getirirken, kimilerinin ise acılarını pekiştirir. Her gün içinde yaşananlar o gün içerisinde kalır. Ertesi güne saklananlar ise sadece umutlardır.